Şimdi bir saniye. Hangisini anlatacağım ona şey yapamadım. Karar veremedim ben çünkü. Bunu anlattım diye hatırlıyorum ama tam da emin değilim. Ben bunu anlatayım hocam. Şimdi bu farmakolojik olarak sayın hocam daha çok ben bunu anlatayım en iyisi hocam. Bu şirketimizin bu nadir ilaçlarından bir tanesidir. Yine karar veremedim hocam. Bu dördüncü girişim, ne anlatacağıma karar veremiyorum. Kafam valla allak bullak hocam ya. Diğer doktorlarımız çatır çatır yazıyor. Gerçekten şu an yok satan bir ilaç bu. Eczanelere biz yetişemiyoruz. Öyle söyleyeyim ben size yani. Ama tek bir yan etkisi var hocam bunun. Sadece bekarlar kullanabiliyor. Niye? Evliler niye yaşıyorlar ki? Ölsünler. Ben evlenememişim zaten. Zaten şirketimiz şu anda bekarlığa iyi gelen bir ilaç üstünde çalışıyor hocam. İlk benim üstümde deneyecekler. O yüzden çok mutluyum hocam. Yapamıyorsunuz hocam. Kusura bakmayın. Doktorluk yapamıyorsunuz. İlaç yazamıyorsunuz. Hep yanlış yazıyorsunuz ilaçları. Ben artık bunu söyleyeceğim hocam. Kusura bakmayın. Alınmaca gücünmece yok yani. Mübessir acı söyler. Antibiyotik yazacağınıza aspirin yazıyorsunuz. Ağrı kesici yazacağınıza krem yazıyorsunuz. Ya siz bir hastaya sabah akşam aç karnına fitil yazmışlığınız var. Sonra biz o hastaları bulalım diye anamız ağlıyor peşinden içmesinler diye. Bak anlatıyorum. Anlayacaksanız. Mesela bu ne? Şeker diyor ya. Neyse hocam boş verin. Siz boş verin. Devam siz devam.